Arkadaşlar merhaba. Random modda Backpack Battles oynamaya devam ediyoruz. Saving Kit geldi. Saving Kit değil, Saving Case geldi. Yani bunlarla bir şey yapabiliyoruz mu? Yani hiç işe yarar bir şey vermedi ya. Golem yapabiliyoruz. Bir gem kalsın. Şöyle aslında güzel bir turtle oynayabiliriz gibi ya. Turtle oynanır. Turtle oynayacaksak şimdiden şunları almam lazım gibi. Şu çıksın dışarıda kalsın. Aradım. Seni alayım, bir tane elimizde olsun. Hatta e, şundan yapalım gelmişken. Çünkü turtle oynayalım ya. Güzel bir turtle yapabiliriz. Bunu da aldım desem. İndirimde çanta ya, başka bir şey desem. İstemem, başka bir şey de istemiyorum. Bir tane de Hero Shield'imiz gelsin. Bence iyisi, hiç para harcamayacağım. Ekstra hasar da verdirdik. Bunun da artı iki ekstra hasarı var. Empower vermiyor bu. Bu ekstra hasar almayacak. Korkmaya gerek yok. Yavaş da zaten. Güzel, kazanarak başladık ve Hero Shield geldi. Buna iki silahı da göstermek isterim. İki silahı da görsün o. Yani gem fena olmazdı aslında da. Bir muz alalım ya. Muzu koyacak yerim yok. Bir Hero Shield daha yapalım mı? Turtle da harika olmaz mı ya? Bence olur. Şuna şöyle ekstra hasarı bir ver- verelim. Ama muzu nereye koyacağız? Neyse, muzu koyamadığım için şunu şöyle koyayım. Bu başlangıçta bayağı iş yapar ya. on beş hasar alacak yani. Az hasar almamızı sağlar. Hadi. Etkinleştiğini göremedik ha. Turtle ne zaman geliyor? Tur olarak bir şey yazmıyor. Turda önerilir diye bir şey yok değil mi? Yok. Şimdi e, Turtle'ı deneyeceksek eğer bu diyor ki e, maksimum canının yüzde yirmisi kadar da kalkan vereceğim diyor on üç saniye sonra. O zaman maksimum cansa mevzumuz full sayfa alırım burada. Seni de aldım. Muzu koyabildik en azından.
Yani brokoli olur. Ucuza da geldi. yedide para kalıyor. Bununla da bir şansımızı deneyelim. Platinum Customer Card geldi. Yani mana lazım mı değil. Yani aslında şöyle de bir şey var. Şimdi Turtle e, bize uzunca bir süre yüzde otuz beş hasar verdirmeyecek ya. Buz mu gitsek acaba dedim de. Rakibe buz atarak mı ilerlesek diye düşündüm. Bir düşüneyim bunu ya. Şunu şöyle dikey yapsaydım buna ekstra bir hasar daha vermiş olacaktık da veremedik. Çantasını iyi kullanmış. yetmiş beş maksimum canla başladı. Evet, burayı kaybettik. Kutulu geldi. Bunun sayesinde geldi de. Bunu alayım. Bunu da almayacağım. Bir tane daha yaparız gibi ya. Bunu da aldım. Bir tane de bizim ip bulup alabilmemiz lazım. Yani şunlara ekstra hasar göstermiş. Bir de burada var. otuz kalkan da buradan aldı. Kötü değil rakip. Ama şu bir işe yaramıyor mu ya? Olmadı. Brokoliyi verirsen sana Amulet of Darkness veririm diyor. Ya Kübert de. Kübert de aşırı mantıklı ya. Böyle bir regen kaynağı yok. Overheal Healing Meaning. Şimdi şunu da ekle. Rejenerasyon. Kübert varken bu mantıklı. Yani doğrudan bunun için yapılmış gibi bir şey ya. Buna gidelim biz. Net bu ya yapacağımız. Kübert'i alıp olayı ona çevireceğiz. Build Minded hikaye artık bizim için.
Ara. Güzel. En azından bir tanesi geldi. Bunu satsam alma şansım var mı? Yok. Biraz regen versin bari, yapacak bir şey yok. Bunu da alalım, başlayalım. İp, ipleri toplamam lazım. Ya çok can gerekecek ya. Kaybetmeden ilerleyebilmemiz lazım. Adam Falcon yapmış. Buralardan da maksimum can alacak. Manası da var. Staminasını biraz harcadık ama. Cana baksana. <laughs> Biz yirmi candayız. Adam yüz yirmi canda. İki cana düştük. Kötü oldu. Yani. Bunun varlığı çok önemli mi? İpimizi alalım. Bu da katana yapmış. Oğlum rakipler çok güçlü geliyor ya. Bir cana düştük. İş yapar. Çanta lazım. Tam yine hayda şundan çıksam mı acaba ya? Aramalıyım bence. Evet, Hungry Blade aramalıyım. Alabiliyor muyum? dört beş. Bir de şunu satarsam yedi. Alırım. Birleştirebiliyor muyum? Bloodthorne olsun. Güzel. İyi, regen de kasacağız. Biraz onu vampirliğe çevirir en azından. Belki bu tur alırız ya. Yani rakibinde manası var. Güzel, burayı kazandık en azından. on iki on üç vampirlik yaptık yani. İki cana geri çıktık. Şimdi alacağım galiba ya. Diğerleri Bloodthorne için çoğu mantıklı. Hiçbiri mantıksız değil. Regenimi onlara kullandırtmayacağım. Shielded da bizim işimiz. Armor'larla değil. Ee, Hero Shield karşılığında Dagger Rank veriyor. İstemiyoruz. Hmm, buradan işime yarayan bir şey olur mu? Hayır. Güzel. ikiye çanta geldi. Ve bu geldi. Bunu bir dahaki tur alalım. İpimiz de var. Güzel. Bunu da yapabileceğiz o zaman bir dahaki tur. Şimdi şuraya hareketli bir şey koysak. Şöyle yapalım.
Bunu şöyle koyalım. Bunu bir dahaki tur alacağım. Oo! Harika. Önce önceliğimiz bu ya. İkisini de hiç para harcamıyorum. Yani iki candayım. Sıkıntılı mı sıkıntılı. Silahım güçlü ama. Güzel, rakip çok şans kasamıyor. Burayı alacağız gibi ya. Yani bu rakibe karşı kazanırız gibi. Harika. Şimdi önceliğimiz bu. Bunu nasıl birleştireceğiz? Bir can daha mı gidecek şimdi biz bunu birleştirirken ya? Stamina very high'da. Hızlandıracağımız şeyler bunlar değil. Şuraya bir tane tekli koyarsam. Yavaş yavaş. Güzel. Ya bu Empower'a da çevirdiği için çok hızlı Empower kazanacağız. Oğlum harika olacak burası ya. Mesela seni hızlandırabilirim. Buradan da biraz Empower alalım. Bence iyi. Şu ipten bulabilmemiz lazım sadece bir dahaki tur. Şans, ekstra şans kasamayacak. Sadece bununla kasacak. on beş şansa ulaşamaz diye düşünüyorum. Hadi. Staminamız vurdu mu? kırk altı vurdu. Hadi bir tane daha vur. Stamina yetmedi. Bir tane daha. Güzel. Kaybetmeden very high'da kaybetmeden. Üf be. <laughs> Heybeti de bir başka ya. Şimdi beş Empower'ı zaten bunun sayesinde hızlıca kazanacağız. Ondan sonrasında altı diken ve altı vampirlik verecek üç regen kullanıp. Bunun bir de kritik vurabilmesi lazım. Bir tane stamina kullanan silahım varsa diyor. Benim bir tane var. Mana ile hiçbir işim yok. Yani yüzde on maksimum can. Belki. Deneyeceğim ya şansımı. Hiç güzel bir şey gelmedi. Şimdi bizim bir tane ip bulabilmemiz lazım. Acil. Şu da işime yarar da şimdi değil. Hadi be, ip ver be. Şeyleri satar alırım. Deniyorum. Hadi. Verdi. Hızlı bir şekilde yani tetikleyici olarak gayet iyiydin de. Şöyle yaparız. Şöyle yaparız. Tamam. Yani şu kalkan vereceği için bunu da ikisine göstermek istiyorum.
Bir tık yavaşlattık işi ama. Bunun gelecek olması da çok önemliydi ya. Ne olur burada survival'a kalmadan gitmeyelim. Rakip buz atacak. Yani bizden de buff silecek. O, o da kötü oldu. Empower kastırmayacak bize. Evet, çok yavaş oldu ya. Tek canla mücadele edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Çünkü efsane bir çantaya dönüşecek ya. Olursa. Şimdi seni alayım. Tetikleyici olarak seni alayım. Alınır aslında da şimdi değil. Sen kesinlikle alınırsın ya. Şunu da koyarak ararsan Sercancığım daha iyi olur. Aradım. Daha hala bir şeyler yapma şansımız var mı? Var. Ama bence iyiyiz ya. Hayatta kalmanın yolunu bulabilmemiz lazım. Hadi üçe gelmişken şunu alayım. Şunu alacağım bir dahaki turda. Belki bunu da alırım, biraz tutar bizi. Uf, rakip çok hızlı olabilir. Vur abi. Misledik ya. Şuna biraz isabet kasmamız lazım. Hadi beş empower. Güzel, hızlandı. Bundan sonra kazanmamız lazım. Güzel. Tek canla mücadele ediyoruz ya. Şimdi sen kesinlikle şununla hızlan. Bir tane şundan alalım. Diken de bize hasar. üçe geldi, alınabilir. Ama önce şu çantayı alayım. Bir de gem çantası bulup şunun üstüne koyabilmem lazım. Şunu da şuraya bir yere koyup tetikleyici olarak değiştirsem olur. Hadi beş empower geldi. Güzel, yüz beş vurduk. Bir de kritik vursak var ya. Kalkanımız da geldi. Ee, Platinum Customer Card'a Magic Staff veriyor. Şunu da alacağım. İsabetlilik önemli bizim için. Bu şimdi hızlı bir tetikleyici. Bunun görmesi gereken bir şey yok. İşe yarar bir şeyler ver. Şimdi ee, Regen'i bunlar çevirecek. Buradan da Regen geliyor. Şöyle bir şey daha yapabilirim.
yüzde otuz şansla vereceği rejeni de duplicate ettirecek ya, gayet iyi oldu ya. Aa, buna bunu göstermiyormuşum ki ben. İkisini de gördü orada, okey. Devam. Yani biz daha iyi durumdayız gibi geldi bana. beş Empower geçtikten sonra hele silah harika bir hale alıyor. Biraz da şans kasıp kritik vurabilsek ya da başka şekilde artık. Ee, şu beş Empower'ı kasana kadar senin varlığında iş yapacak bence ya. Bir tane alayım, bir şey yapmamız gerekirse elimizin altında hazır olsun. Çantada aldım. Bir tane daha aldım. Godly. O yüzde on beş hızlandırır diyor. Ben bunu alayım. Bunu hızlandırsın. Bir de bize ee, şey lazım. Mücevher kutusu lazım. Şans veriyor aslında ama. Şans lazım bize ya. Oo. Hızlandırmış bir de Falcon'la bunu. Yani bir an önce beş olursak şansımız var. İyi olduk. Güzel. Maksimum can ve kalkan da geldi. Harika. Şimdi bunu şöyle yaparsam altmış gördü bile ya. Harika. yüzde on beşte bu hızlandıracak. Mesela hepsini hızlandırıyor bir de. Gatling. Bunlar gerçi etki etmiyor hızlanması da. Benim biraz şans kasabilmem lazım ya. Hadi seni de aldım. Muza eldiven veriyor. Şans kasamıyoruz. Şunun kritik vurması lazım. dokuz Empower'a geldik. Yani rakip çıldırabilir. Çıldırdı da. yirmi yedi Empower ne ya? Oo. Yani şu kadar kalkanın staminamız da gitti. Lightsaber'ı falan da vardı. Empower'ı da iyiydi. Güzel. Survival'a kalmayı başardık. Seni istemiyorum. Seni de alacağım. Şans için alıyorum tabii ki. Şunu hızlandırabildiğimiz kadar hızlandıralım.
Brokoli olur, şans verir o da. Bu da regen veriyor aslında da. Hala bundan bir tane alabilirim ben. Bir tane daha bundan alsam. Neyse dur. <laughs> Platinum Customer Card'a Excalibur veriyor. Bunu da alırız ya. Daha burada koyacak yer var. Şunu hızlandıracak. Ama bir an önce gem çantası bulup şunun üstüne... Ya baksanıza deli gibi beş tane şey var, slot var. Bir tane bir altınlık gem koyabildik. beş olsun hadi. Empower oldu. Şimdi onlar düşünsün. Zehir mehir attı ama. Baksana şunda bir mavi gem olması lazım. Dikene bak, ne diken kastık, ne vampirlik kastık. Şimdi şuna bir bakayım, belki gem verir. Hiç yoktan iyidir diyerek koydum bu arada. İsabetlilik verdim. Şunu da aldım. Bir gem çantası ihtiyacım var. Yani gelmedi. Çok önemli değil. Şunu alıp en azından bir üstüne koysak olur. Normalden iki seksen ikiye düşmüş zaten. beş oldu. Güzel. altıncı saniyede falan beş oluyor. Bunlar da bizi bir ilk üç saniye yüzde elli tutuyor. Abi baksana otuz bir empower kastı adam. kırk. Harika. Yani kontrolden çıkan şeyleri bile kazanıyoruz. Gem çantası geldi. Şunu da aldım. Arayalım. En fazla gem koyabiliriz şu an. Gerçekten bu mu yani? Ve on altıya nasıl çıkarım? Mesela sen. Çıkamaz mıyım ya? Mesela sen. yedi. Sen on. Şunun birinden çıksak on dört. Hala kırk beş üstü görüyor. Neyden çıkabilirim ya? Aa, şu salak şeylerden çıkayım. Maviden çıkmayayım da. Şundan çıkayım. on beş. Yani sarının zaten büyüğünü koyacağım için senden de çıkabilirim. Bari yüzde kırk hızlı vursun. Bu şekilde son tura giriyoruz. Kazanmayı çok isterim de. Sen ne yaptın ya? Jimboları da dizmiş. Ama bu kartlar açılana kadar biz bir şeyler yapamadık. Ya oğlum ne yaptın sen?
Ne yaptı ya? Bir chunk altmış yediler. Bununla hızlandırmış. Cooldown'u bir saniye bunların. Yok etti adam bizi ya. Kaç saniye sürdü? dokuz saniye sürdü. Bizi hiç buff kastırmadı ya. Bizi asla buff kastırmadı. Dead Lotus'la hiç bize buff kastırmadı. Survival'ı sonuçta başarıyla tamamladık ve hani bu güzelim çantayı burada bırakmayacağım tabii. Ee, birkaç tur history'de deneyeceğim ama öncesinde buraya kadar izleyip biraz da olsa keyif aldıysan destek amaçlı bir yorum atıp bir like tuşuna basabilirsen çok mutlu olurum. Abone sayımız çok az. Ee, kanalımızın büyümesi için abone olabilirsen müthiş bir desteğin olmuş olur. Devam edelim bakalım history'de bu çanta nereye gidecek. Oğlum nasıl çantalar bunlar ya? Bunun ne işi var mesela şu an? Empower da kasmayacak öyle çılgınca. Güzel, beş olalım hadi. Olduk. Değişti mi bir şeyler? Olmadı. Bir daha deneyelim. Bu da çok hızlanacak. Körlük de attı bize. İsabetliliğimiz iptal. Sıfır. Ya şunlar biraz veriyor da. Yok etti bizi. yüz doksan yediye çıktı adamın heat'i ya. Bunun attığı körlükle elli tane körlük yedik. Aslında güzel düşünmüştük ya. Yani Hubert ve bu çok uyumlu bence ama bu da çok iyi vampirlik kastı. Yok abi hiç kazanmıyor. Bu nedir ya? Staminası perişan oldu. Güzel. Kazandık. Deneyelim. Happy Bomb'u var. Tek silahı Mana Thirst. Burayı alabiliyor olmamız lazım. Bir saniyede bir vuruyor. Hadi. Abi yok, niye alamıyoruz biz ya?
Bazen güçlü düşünebiliyoruz kendimizi ama hiç de öyle olmadık. Çok odaklandık buna da ondan oldu ya. Çantayı boşladık biraz. Ya biz de buff silmeyen rakiplere karşı iyiyiz de gene. Gene de değiliz. Bu kadar çok yenildiğimi hatırlamıyorum. Stamina cortladı. Bizden stamina sildi diye oldu. Cupcake Staff güzel silah. Aa, Rainbow Gobert. Ne, ne güzelmiş bunun tipi. Bu şeyden olan. Cupcake'den olan. O çok, çok güzel çanta yapmış ya. Bu uzak doğulular. İyi bir vampirlik. beş Empower'a bir ulaşalım. Ulaştık hadi. Ama o da çok iyi vampirlik kastı. Çok hızlandı o da ya. İyi kazandık. Ya biz buna kritik vurduramadık ya. Mana problemi hiç yok. Her seferinde de vuracak. Oğlum çok iyiymiş ya. Bu çantayı da çok beğendim. Aa, sanırım burada kazanabileceğimiz bir çanta var. Yani iyi zehir atacak. Körlüğü bizde hiç buff maf temizleyen bir şey de yok ki ya. A D C hızlıyız o kadar. Körlük olmasa iyiydi. <laughs> Güzel kazandık. Bu videoyla kapanışı yapalım bakalım hızlanacak. Kalkanı var. Staminamızı sıkıntıya sokabilir. Kontrolden çıkacak bu da. Yok stamina. Onun da staminası bitti. Onun da staminası bitti ve kazandık. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.